Ey oğul! Artık beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, hoş görmek sana. Anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Haksızlık bize, bağışlamak sana. Ey oğul! Üç kişiye acı. Cahil arasındaki alime, zenginken fakir düşene, hatırlıyken itibarını kaybedene. Haklıysan mücadeleden korkma. Bilesin ki atın iyisine doru, yiğidin iyisine deli derler. Ey oğul, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ey oğul, senin kızıl elman devleti ebedi müddettir.
Tevekkeltü.